Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün karşınıza Dungeon Hunter dört ile çıktım. Bu arada ben oyunları çöpe atan Proton. Ee, arkadaşlar ben yakın çevremden aldım. Ya yakın çevremi sordum, bu oyunu seri yapayım mı yapmayayım mı diye, işte yapın dediler. Ondan sonra ben de dediğim yapın yapayım dedim. Dedim. <laughs> Dedim ne la? Dedim. İşte şunu aç. Heh. Arkadaşlar ama yeni bir kahraman oluşturursanız mevcut oyun sona eriyor. Ben de dedim ki güçlü başlayalım, bir şey olmaz. Zaten çabuk gelişiyorsunuz arkadaşlar. Bu arada şu kader sandığı sayesinde bayağı bir güçlendim. Neyse, biz en son nerede kaldık? Burada kaldık. Ama arkadaşlar ben hikayeyi baştan oynayacağım da hikayenin tamamını tabii ki göremeyeceksiniz. Ha, o da olmaz bak, oynayamıyorum. Öyle bir sıkıntı var. Ben direkt şuradan gireyim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir dört beş gün üst üste Dungeon Hunter dört gelecek. Yani başka bir oyun hiç çekesim yok. Hasan gelse Build Battle çekeceğiz. Yine tabletten. O müzik açık mı ya? Yuh! Kısla şunu. Arkadaşlar bu arada bu video yirmi beş, otuz, kırk dakika. Yani bayağı bir uzun olabilir. Şimdi şuradan seçenekler, ayarlar, sesi kısık, savaş metni bana ait, dil Türkçe, görsel kalite yüksek falan da filan da. Tamam, hadi bakalım devam ediyoruz. Oynayamıyorum da lan bu masada, elimde terli, gir şuraya. Öküz gibi bir şey mi arkadaşlar yani? Bir önceki bölüm eziktim. Bayağı güçlüyüm, bunlar da güçlü. Saniyede bir milyon dört yüz otuz sekiz bin mine vuruyor. Öyle de bir şeyim var. Siz kimsiniz lan? Oğlum bunlar ne değil? Bak. Lan ağzınıza veririm bak. Oğlum oyun neden kasıyor lan? Ana kaçtı. Gel elit mi? Dışarı.
Oğlum bir git ya. Şu garı ne diyor onu anlamadım. Basıyor. Boşa gitti la. La şunlara bak. Oh öldü. Arkadaşlar ben artık bunu video dışında oynamayacağım. Herhalde günde on beş tane video gelir artık. Da yüklenmesi uzun sürecek arkadaşlar. O yüzden yirmi dakikayı geçmeyeceğim. Yani yine on beş yirmi dakika civarı olacak. Bunu al envantere gir abi. Gir abi, tur abi. O da öyle saçma sapan iğrenç bir espri. Gir. Şuna arkadaşlar mozaik diye bir şey vardı işte Legend'de falan da. Ya arkadaşlar işte şu kristallerden koyacağım. Ama işte o kristalden yok. Boş. Sat, kaskım güçlü benim. Sana bakayım. Sen de git. Sen. Sen de git. Bu kaskı da dördüncü level'da buldum. Şunu hala kullanıyorum la. Güçlü güçlü bir şey. Zırhları da sat ya. Benim zırhım kaç? bin iki yüz mü ne? Oyun karardı la. Tamam. İşte arkadaşlar kolluklar falan filan. Evet. Bunu altın kader sandığından buldum. dört bin sekiz yüz seksen altı can. Nedir arkadaş? Oğlum bu ne? Bu ne lan? Canımın yarısı. Neyse devam edelim. Ya ne ara beş dakika oldu ya. Ağlayacağım. <laughs> Gerçek ağlarım ben. Oğlum çok üzüldüm lan. Ne arası geçti zaman. Bu ne lan? Ölmüş şöyle şöyle. Tatlı tatlı gidelim.
The demons have gotten to them. They've been possessed.
Sorduk mu la? Adım da Proton. Yani oyunları çöpe attaki adım da Proton. Oyundaki adım da Proton. Proton gücü. Oyun kastı la. Sizde tabii daha çok kasıyor bende kastından yani öyle düşünüyorum. Gidin la güçlüler de benim kılıç kötü biraz. Bu ne lan? Ha tamam. Sıkıntı yok ya. Oğlum ne oluyor? Oyun dondu. Ya ebenizin var ya. Tövbe tövbe. Pek küfür etmek de istemiyorum günah.
Ya şu şampiyonlar var ya, şampiyon haydut, şampiyon iblis falan. Onlara gıcık oluyorum la. Hepsinin özel bir yeteneği oluyor. Oğlum bir git bak, ben büyük iblistim. Size diyorum sanki ben kesmedim. Neyse sesim yine bok gibi geliyor. Of. Para. Ha durun bir saniye. Bak envanter. Şu canlılık tılsımını hiç kullanmıyorum lan ama. Satma lan, birleştir. Birleştir. Şu silahları takabileceğimiz mesela tılsım ekle. Bir tane kalp tılsımı taktık. İyi, canımız daha çabuk dolacak. Güzel, hoş, tatlı. Saat. Hatta ne ara sekiz oldu lan süre. Heh, canım zırhım. Canım yumrukluğum. En sevdiğim eşya. Buna tılsım takamıyorum çünkü çoğu çıkmıyor abi. Onunla altıgen mi beşgen mi ne hiç bakmadım. Direkt şuradan git ya. Üf. Var mı lan bana yan bakan? Var mı lan? Sesim de böyle bir değişik. İnce ama kalın gibi de bir efekti var falan filan. Yani benim sesim her bok oluyor. Tövbe tövbe. No, ne etti la o? Bak saniye başı bir milyon, bir buçuk milyon hasar veriyorum lan. Oğlum ne ettim la? Oğlum neymişim ben la? Bunlar da boş değil he. Ölmüyor bak şu elitler. Kapşonlu haydut. Allah! Oğlum bir git ya. Kasıyor da oynayamıyorum. Minik minik kasıyor. Yine mi sen la? Oğlum dayak yemeyi doymadınız mı? O da arkadan minik minik vuruyor.
Canım sıkıldı da saçma sapan şeyler yapıyorum. Elit misin sen? Ay kıyamam. Ezik. Böyle elit mi olur la? Ay, elite bak hele elite. Vurmasını da bilmiyor. Cana bak. Ananı s- Ne etti lan?
What have we here? A valiant puffer
<sighs> Yine amına kodumun boss'u geldi. Ben bu miğferi ta dördüncü level'da buldum. Şu an kaçım? on dört müyüm? on beş miyim? Neyim daha daha iyisini bulamadım la. Bulamadım. Baldızı, baldır zırhına ihtiyacım yok. Elimdeki yani dükkanda bile yok lan bundan güçlüsü. Daha açılmadı bile yani. Düşünebiliyorsunuz mu? Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Bismillah. Tamam. Eve baktım kim var kim yok. Şu yüzüğü de aldım arkadaşlar. Diğer yüzüğün X P değeri daha fazlaydı. Bir de o enerji veriyor da bu can yani. Bu daha güzel yani. Canımızdan bir parça yani.
down to gaze upon the rabble. Tell me, do you feel any guilt funneling supplies into your war machine while
Bir saniye durun. Da durdur oyunu. Abi bu ses ne? Bismillah. Oğlum korkuttun beni ya. Video çekiyorum. Dur dur. Çekiyorum. Oğlum diyorum evden nasıl ses geliyor. Babammış uyandı abi. Ben de diyorum bu ses nereden geliyor?
small folks starve?
Şunu da keselim. Çat. Şu. Ne yaptı o? <laughs> Anlayan var mı? Aa bu Lord mu? Ben de diyorum niye canı gitmiyor bunun? Bastı. Sadece saldırı tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Canımız zaten bayağı bir çabuk doluyor şeyden dolayı. Oğlum ne ya? Oğlum ben iblis kesiyorum. Sen kimsin ya? Ağzın. A. Ayıp denen bir şey var. Ağzına vurduğumun çoğu. Ölmüyor. Ha. Tut.
Atak tuşuna bas yeter la. <laughs> Tam geldiği gibi oldu. Evet ölüyoruz. O ölecek ya da ben öleceğim. Hemen. Hadi. Hadi. Ananı. Canı doldu zannettim.
Come on!
Gel come on'muş. Öldüm lan. İlk kez oyunda öldüm abi. Yes! Sandığımı ver bana. Oh. Güzel güzel. Güzel. Tatlı tatlı gidiyoruz ya. Ben masum bir çocuğum ya. Neyse. Gidelim. Oğlum bana ne zırh verdi la? Ha. Dev yumruk. Oh, çok dev. Lan güçlü müydü? Bak ona bakmadım. Güçsüzdü galiba. Bakmama bile gerek yok. Sat gitsin. Abi tabaşa dön. Şuna bir gel. Şimdi abi. Sat gitsin ya. Sen bir bekle. Sen de bekle. Sat. Çok tılsım çıkıyor. Heh, bak onu satmam. Bunu hiç satmam. Seni satarım abi. Seni de satarım. Şimdi kılıcıma gel. Tamam. Tamam. Buna gel. Tamam. Heh. Kişiselleştir. Tılsım ekle. Şimdi bu ne veriyor? Enerji. Bu sağlık abi daha önemli. Oğlum benim sağlığım bitmeyecek la bu gidişle. Sana zaten ekleyebileceğimiz tılsımdan yok ki. Bak olsa gözükür. Bak. Yok. Neyse on beş dakika olmuş. Hemen şuradan da ecik adam keselim. Ne yapalım? Şuraya girelim de bir mini map açılsın. Bizi nereye yollayacak merak ediyorum. Bir de arkadaşlar şu haritaya gelmeden de farklı yerlere gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Direkt kaleden ya da goblin tünellerinden oraya buraya gidebiliyorsunuz. Yalnız arkadaşlar dislike gelecek diye umuyorum. Bu videoyu dislike atabilirsiniz. Arkadaşlar neden? Çünkü abi birinci bölüm diyorsun ve sıfırdan başlamıyorsun. Ama arkadaşlar yani ben bu kariyeri de silemem ya. O bot bana bir daha çıkmaz ki. Çıkmaz.
Tam şehirde miyiz şu an? Bakalım görevimiz nerede? Nerede? Neyse oraya giden kadar azıcık adam mı keselim? Ha, adam keselim. Al sana grafik abi. Mis. Lan sen benim adamlarıma mı dokunuyorsun? Öldü lan. As. Siz benim tek yedi la. Oğlum tek yiyorsun bir git. Oğlum büyük adamlar gelsin. Ne oldu?
Please help.
Hadi koruyalım. İki sefer vurdum öldü lan. <laughs> O ama eskiden bir de güçlü diyorduk. Oğlum bak tek yiyorsunuz. Tamam korudum. Ödül ver bana. Tamam. Neredeyse beleşe kazandım. Şurada. Tek yedi. Tamam işte biz böyle tatlı tatlı gezdik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey bulamıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.